Merhabalar. Doğum günümde kutu açılımı yapacağız. Tablet iyi durmuyor.
Aa, acıttın
İlk kim verecekti?
Sonra ben, sonra Nil, sonra Aras. Al.
Aras'ın yanına git.
Aras gel biz birlikte açalım. Gel.
O senin.
Evet.
Yağız, Yağız buraya da geldi.
Mer- Merve ablasının hediyesiymiş o.
Şimdi ben vereceğim.
Şöyle birinci Merve'nin hediyesi.
Eymen'cim ver Yağız. Öbür hediyeleri al şimdi.
Anne hangisi hangisinin olduğunu bilmiyoruz ki ya.
Teşekkür ederim.
Şey
Diğer hediye.
Kucağıma.
Allah Allah ya.
Yağız'ınkini de verdin mi?
Verdim ben. Sarılsana.
Hadi sarıl.
Aras.
Diğer hediye.
Teşekkür et. Yağız'ınkini ayrı.
Karışık mı?
Teşekkür et.
Aç sen bekle karışık. Karışık.
Alttan çıkmış zaten.
Yağız bir şey söyleyeceğim. Çok yakından açıyorsun ve kamerayı hep kapatıyorsun.
Evet.
Aras sarıl. Ömer Asaf'a da.
Onu bana ver. Onu bana ver. Aras.
Aras.
İlknur.
Böyle bir tane pantolon almış.
İlknur.
Bir tane pantolon.
Anne bu belki Buraya da göster Yağız, buraya da göster.
Aras. Onu Zeynep ablan sana aldı.
Kanka bu belki Aras'ın olabilir ha.
Yağız o da senin. Tamam.
Koş hadi sarıl.
Hayır Zeynep'e sarılsın gel. Sonic aldık sana. Sen seviyor musun onu? Tamam ablam.
Ama onu bırakmasam olur mu?
Olur.
Böyle bir
İlknur. Bizimkilerin Cebinde hepsini.
Nil'e de sarıl hemen.
İçleri. Oradan bulursun. Şey, bu arada kayboluyor çünkü.
Hadi aç. Böyle aç.
Yağız Zeynep'e sarılsın.
Ben doğurmasam bugün olur muydu?
Her, her hediyenin başı dönüyor.
Anne saçımı. Saçımı şöyle bir
Ay
Ne güzelsin. Evet.
Pantolon.
Bunu çok beğendim.
Aa çok güzel. Getir buraya toplayalım onları.
Neyi beğendik?
Peki senin tabii ki. Senin dolabına koyalım.
Yağız ayağını alır mısın?
Bu belki Aras'ın olabilir.
Aras'ın bu Aras'ın Aras'a ver. Boş poşet mi?
Senin. Senin. Güzel.
Aras'a?
Elini çıkaralım.
Ya şu hediyeleri şuraya al bence.
Koy- Koyalım gel. Bitti mi açma? Yok daha var. Ay bitmedi.
Yağız.
Burada Yağız.
Yağız.
Yağız'cığım bak.
Babanın
Oo babadan geldi.
Sarıl babaya. Sarıl teşekkür et.
Babadan sarıl ilk önce. Hadi ben.
Şuna bak.
Öp babanı.
Hediye.
Gel şuraya koyalım.
Bunu da koy
Al bakalım.
Babana
Bunu cebine koy cebine.
Ver cebine koy. Versen bana.
Sen sarılacaksın onu.
Tamam bırak sen.
Bir sürü kıyafetin oldu. Seninki şey oldu mu? Kayıtta mı?
Açın bakalım.
Yağız gel saçını düzelteyim. Bir gel buraya.
Bir. Şuradan. İki. Bak buradan buradan. Devam et sen aç. Ben tutuyorum.
Diğer
Hadi sen aç. Hadi buradan.
Diğer hediyemiz.
Oh.
Diğer hediyemiz de diğer kutumuz demek.
İki tane var onda.
Diğer hediyemiz Yağız sayıldı.
Bakalım ne çıkacak.
Biraz bakalım.
Ay dur biraz da ben çıkayım.
Wow. Nereye çekiyorsun?
Şöyle bir Galatasaray.
Saçmalama ya. Eşeğim ben ya. Çok sevindim.
Çok şanslısın.
Şöyle Galatasaray.
Beğendin mi?
Yağız babanın şeyini açtın mı? Yağız babanın şeyini açmadım.
Gel giydireyim sana.
Ona şimdi bakıyorum.
Çorabın yok ama idare eder.
Zaten çorapsız giymeye alışık.
Hadi bakalım.
Şu ayak. Onun içindekini de alacağım.
Biraz bir şey soracağım.
Gel.
Büyük kutulardan bir tanesi.
Çıkarsaydın keşke poşeti. Bakıyorum sen yap. Aynı galiba. Da. Olabilir.
Vay çok güzel.
Göster babana.
Aynı olabilir Yağız Aras'ta.
Bakayım ya seninkine. Öbür tarafta.
Oturabilir miyim?
Otur sen. Bu. Aynı mı?
Oo, güzel.
İki tane
Wow.
Yağız düzgün göstersene.
Ben
Benimki görmüyor benim. Yağız biraz eğil. Eğil. Yağız burayı da göstereyim misin? Yağız burayı da gösterir misin? Yağız burayı da gösterir misin?
Anne verdim ya da.
Ay düştü.
Baba.
Şimdi şu poşetleri ben şuraya koyuyorum.
Poşetler.
Bir ton kıyafet oldu burası.
Yağız ben gözükmüyorum. Bak sen bir tık daha kameranı indirmen lazım.
İnmiyor ki arkaya bir şey sabitlerim.
Gözükmüyor diyor. Çocuklar gözükmüyor.
Ben gözükmüyorum şimdi onu yükleyecek.
Gel daha hediyem var.
Aa bak ya, Aras.
Galatasaraylar yığıldı.
Bak.
Bu da vardı
Sen biraz kenara çek.
Benzeri vardı sende.
O zaman değiştirirsin ha.
Ver, şey Gürtü abin görmesin.
Yok o öyle şey seviyor hep öyle alıyor.
Gürtü abin görmesin.
Şunu da şey yapalım.
Verin cebine koyalım.
Kardeşine bak. Kardeşininkiyle aynı gibi.
Aynı değil.
Bunlar kimin?
Bir videomuzun daha sonuna geldik.
Yağız, bir sene sonra birlikte giyeceğiz.
Arasın mı?
Ha, ha, ha.